Evet arkadaşlar, yine kütlece yüzde bir sorumuz var. Fen lisesi düzeyinde bu kez. Neden? Çünkü bir çözeltiye başka bir çözelti ilave ediyoruz. Yetmiyor. Üzerine 80 gram tuz. Yine yetmiyor, bu kez 320 gram da su ilave ediyoruz. Tam ÖSYM sorusu arkadaşlar. Tam okul yazılı sorusu. Bu kadar işlem olduğuna bakmayın. Formülsüz çok kısa bir çözüm var. Yüzde gördük mü arkadaşlar? Hemen çizgiyi çiziyorduk. Toplam ne kadar kütle var yazıyoruz. 200 gram buradan. 200 daha 400. 80 daha 480. 320 daha kaç ediyor? Tam 800 ediyor. Yazdık. Yukarıya çözülen maddeleri yazıyorduk. %20 çözülmüşse 200'de 40 çözülür mü? Aldık. %40 çözülüyorsa 200'de 2 katı 80 çözülür mü? Aldık. Bir de doğrudan 80 çözülmüş arkadaşlar. Başka tuzumuz var mı? Yok. Ne oldu? 120, 80 daha tam 200 gram tuzumuz çözülmüş. Soru bitti. 800'de 200 çözülürse soru neydi? Yüzde. Yüzde kaç çözülür? Öğretmenim bu bunun 4'te 1'i. O zaman bunun da 4'te 1'i çıkacak. Cevap 25. %25 oluyor.